İlk düdük geldi. Gaziantep Futbol Kulübü Çaykur Rizespor mücadelesi başladı. Geriye pas. Arda var orada. Kalecisine bıraktı. Kaleci Zafer ileriye doğru gönderdi. Müdahale geldi Höyer'den. Höyer yeniden geçemedi rakibini, top kaybı. Pas orta alanda Kozlowski ile çıktı. Gaziantep Futbol Kulübü ara pasına Bayo koştu. Bayo çaprazda, Muhammed Bayo! İkinci dakika. Perde hemen açılıyor. Muhammed Bayo. Rüzgar gibi gitti o noktada. Çaprazda vuruşunu yaptı. Kaleci Yahya Fofana'yı mağlup etti. Maçın henüz başında. İkinci dakikada Muhammed Bayo. Topu alan Kozlowski. Maxim kurtardı topu rakibinden. Alexandru Maxim taşıyor. Maxim gitti. Maxim şimdi aradan Kamara. Kamara kaleci Fofana sekti. Perez gitti. İkinci pozisyon. Samet'in müdahalesi. Topu oradan çıkardı Çaykur Rizespor. İkinci golüne Kamara ile yaklaştı Gaziantep Futbol Kulübü. Şimdi Çaykur Rizespor yükleniyor. Atak yönü sağ kanat. Raksaki içeri hareketlendi. Raksaki sıyrıldı rakibinden. Ceza sahasına girdi. Çaprazda vurdu savunma. Kaleci Zafer. Az önce iki takımın yakaladığı fırsatlar. İşte yakın mesafede Yahya Fofana'nın kurtarışı. E sonrasında Raksaki ile Çaykur Rizespor'un gole yaklaştığı an kaleci Zafer'in kontrolü ekranlara geldi. Samet. Orta alanda Laçi döndü. Laçi gitti. Verdi Alisov. Alisov pas düşündü. Müdahale geldi. Tekrar Alisov. Şimdi verdi pasını sol kanada. Emrecan çekti sağına. Emrecan vuruyor. Top dışarıya gitti.
Yüksek top şimdi. Raksaki topu aldı. Raksaki çizgiye doğru indi. Raksaki kurtulmak istedi rakibinden, yerde kaldı. Hakeme döndü. Oyun sürüyor. Merkeze oynadı. Buljubasic kurtaramadı. Kamara'da top şimdi. Kamara derinlemesine pas verdi. Bayo, Bayo kaleci Fofana. Maxim aldı, tamamlayamadı. Top açıldı. Kamara ceza sahası. Kamara top dışarıya gidiyor. Şutunda isabet yok Kamara'nın. Atilla Muçi uzun bir pas gönderdi. Papanikolaou önünü alamıyor. Geriye doğru pas. Papanikolaou yerde kaldı. Top direkten döndü. Gol fırsatı ve Alisov topu ağlara gönderdi. Maçın hakemi oyunun devam etmesine müsaade etti. İki oyuncu yerdeydi. Bu sırada boşta kalan direkten dönen topu Alisov tamamlıyor. yirmi dokuzuncu dakikada skor bir bire geliyor. Şu anda İki takımın futbolcuları da hakeme döndü. Zafer Papanikolaou ile birlikte topa hamle yapmıştı. Yerde kaldı. Ve sarı kart çıkıyor. Samet yüksek topu isabetli değil. Kafa vuruşu Emrecan'da kaldı. Emrecan. Buljubasic aldı. Uzaktan vurdu kaleye doğru, üstten dışarıya. Buljubasic. Perez. Uzun pası Samet indirdi. Tek top o noktada Papanikolaou'dan top kaybı, Kamara aldı. Kamara gidiyor. Verdi pasını. Bayo çaprazda. Bayo kaleci Fofana. Gole izin vermedi Yahya Fofana. Şimdi Maxim. Alexandru Maxim topla rakip yarı sahaya çıktı. Sol kanada oynadı. Kamara. Kamara ceza sahasına girdi. Kamara sıyrıldı rakiplerinden. Yerde kaldı. Hakeme döndü. Oyun devam ediyor. Drissa Kamara yerden kalkamadı. Lungoi. Lungoi ilerledi. Lungoi vurdu. Fofana. Uzak mesafeden kaleyi düşündü. Vuruşunu yaptı Lungoi. Fofana iki hamlede kontrol etti. Emrecan şimdi sol kanatta topla birlikte hızlandı. Emrecan gidiyor. Emrecan ceza sahasına girdi. Çekti. Vurdu ve top ağlara gitti. Savunmaya çarpan top ağlara gidiyor. elli dokuzuncu dakika. Emrecan tek başına taşıdığı topu golle tamamladı. Emrecan Bulut'un golü. Çaykur Rizespor bir sıfır geriye düştü. Gaziantep Futbol Kulübü deplasmanında iki bir yapıyor skoru. Emrecan Bulut.
Kevin Rodrigues baktı içeriye doğru, yaptı ortayı kale sahasına. Sekti top. Atak sürecek ceza sahası. Boşta kaldı top. İtirazlar var. Karar out. Sorescu orada yerde kalmıştı. Bir an hakeme döndü gözler. İşte Oğuzhan Çakır. Pozisyon ekranlarda değerli izleyenler. Reaksiyonu ekranda. Evet, Oğuzhan Çakır oyun alanına tekrar döndü. Yeniden monitöre geldi. Bir kez daha monitöre bakıyor şimdi. Oğuzhan Çakır penaltı kararı veriyor. Karar penaltı. Sarı kart çıktı. Oğuzhan Çakır işareti verdi. Sorescu geldi. Sorescu vurdu, direkten döndü. Top direkten döndü. Penaltı şansını değerlendiremedi Gaziantep Futbol Kulübü. Kozlowski'yi gördü. Onun pası sağ tarafa. Sorescu içeriye doğru çevirdiği top. Kamara topla ilerledi. Kamara sekti top. Kozlowski çaprazda. Kozlowski, kaleci Fofana. Yahya Fofana kurtarışlarına devam ediyor. İlk yarıda bıraktığı yerden. Sorescu ortayı yaptı kale sahasına. Samet karşıladı. O gün seken topu aldı. Pasını verdi. Melih baktı içeriye. Melih geldi. Çevirdi ceza yayına Kevin Rodrigues. Kevin Rodrigues! Harikulade bir gol! Nefis bir vuruş! Kevin Rodrigues! Gaziantep Futbol Kulübü skoru iki iki yapıyor. Maç bitiyor değerli izleyenler. Gaziantep Futbol Kulübü iki, Çaykur Rizespor iki maçın sonucu.